Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde İstiklal Marşı'nın kabulü metninin etkinliklerini beraber yapacağız. Öncelikle hazırlık çalışmalarına bakalım. İstiklal Marşımızın kabulüyle ilgili araştırmanızdan edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Burada tabii ki araştırmalarımıza göre şöyle bir metin bulduk. Bunu yazabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını, hatta biraz daha büyütsem sizin için daha güzel olur. Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını sembolize eden ve milli marş olarak kabul edilen İstiklal Marşı, Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmış, Zeki Üngör tarafından bestelenmiştir. Kurtuluş Savaşı esnasında Türk milleti zorlu bir mücadeleye girişmişken Milli Eğitim Bakanlığı milli bir marş ihtiyacı duymuş ve bunun için 1921 yılında bir şiir yarışması düzenlemiştir. Bu yarışmaya 724 şair eser göndermiş ve eserlerinin milli marş olarak kabul edilmesini istemişlerdir. Mehmet Akif bu yarışmayı kazanan kişiye para ödülü verileceğinden başlangıçta yarışmaya katılmak istememiştir. Fakat o dönemde Milli Eğitim Bakanı olan Hamdullah Suphi Tanrıöver'in ısrarı üzerine ödülü almamak şartıyla şiirini yarışmaya göndermiştir. Mehmet Akif'in Kahraman Ordumuza başlıklı şiiri yapılan bu yarışmada birincilik kazanır. O yıl düzenlenen beste yarışmasında da Ali Rıfat Çağatay'ın bestesi kabul görmüş ve İstiklal Marşı 1924'ten 1930'a kadar bu beste ile söylenmiştir. 1930'dan sonra ise Milli Marşımız Zeki Üngör'ün bestesi ile çalınmaya başladı. Hazırlık çalışmamızda bu şekilde bilgi verebiliriz. Şimdi metni okuyalım. İstiklal Marşı'nın kabulü. Tüm devletlerin bağımsızlığının sembolü milli marşları vardı. Yeni kurulan ülkemizin de bir milli marş olması isteniyordu. Milli marş hem bağımsızlığımızın sembolü olacak hem de yurdumuzun işgal edildiği ve ordumuzun düşmanla mücadele ettiği dönemde halkın moralini arttıracaktı. Ayrıca bağımsızlığa olan inancımızı pekiştirecekti. Peki ama milli marş nasıl yazılacaktı? Çözüm hemen bulundu. Günümüzdeki adıyla Milli Eğitim Bakanlığı, o zamanki adıyla Maarif Vekaleti, Milli Marş için bir yarışma açtı. Yarışma şartları bir genelge ile illere gönderildi. Ayrıca Hakimiyet-i Milliye gazetesinde de yayımlanarak halka duyuruldu. Herkes kağıda kaleme sarıldı, şiir yazmaya başladı. Yarışmaya gelen şiirler sayıldı. Tam 724 şiir gelmişti. Gelen şiirler arasında milli marşa layık olan eseri seçmek için mecliste bulunan milletvekilleri arasından bir seçili kurul oluşturulmuştu. Seçili kurul yarışma süresi devam ederken gelen 724 şiiri tek tek incelemeye başladı. Ama herkes gördü ki şiirler arasında milli marş olmayı hak edecek düzeyde bir şiir yoktu. Coşku, duygu, bağımsızlık ruhu taşımıyordu.
Birinciliğe layık eser yoktu. Şimdi ne olacaktı peki? Yarışmanın sona ermesine de kısa bir süre kalmıştı. Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey yarışmaya gelen şiirleri inceledi. Mehmet Akif'in yarışmaya katılmadığını fark etti. Ona göre Milli Marşı en iyi şekilde sadece Mehmet Akif yazabilirdi. Çünkü daha önce yazdığı vatan, millet şiirleri ile dikkatleri çekmişti. Kısa bir araştırmadan sonra Mehmet Akif'in neden yarışmaya katılmadığını öğrendi. Şimdi yapılması gereken yarışmanın süresi bitmeden Mehmet Akif'ten bu şiiri yazmasını istemekti. Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif'e bir mektup yazarak ve onun endişelerini gidererek şiiri yazmasını istedi. Mektubun etkisi oldu mu? Evet, elbette. Mehmet Akif şiiri yazmaya karar verdi. Eline kağıdı kalemi aldı ve çalışmaya başladı. Yazıyor, üzerini çiziyor, yeniden yazıyor, bazen bir mısra üzerine günlerce uğraşıyor, düşüncelere dalıyordu. Uyku nedir unutmuştu. Hatta meclis görüşmeleri sırasında bile yazacağı şiir üzerine düşünmeye devam ediyordu. Bu çalışmalarının sonunda İstiklal Marşı'nı tamamladı. Marş 26 Şubat 1921'de gazetelerde yayınlandı ve herkesin büyük beğenisi kazandı. Büyük Millet Meclisi'nde oylama sonucu kabul edildi. İstiklal Marşı ayakta alkışlandı ve 12 Mart 1921 Cumartesi günü saat 17.45'te Büyük Millet Meclisi'nde Milli Marşımız olarak kabul edildi. Hamdullah Suphi Bey İstiklal Marşı'nı yoğun istek üzerine meclis kürsüsünde 4 defa okudu. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nın kabul edildiği gün duygularını şöyle ifade etmiştir. Hayatımdaki en heyecanlı gündü. Hatta milletvekilleri marşı dinleyip coşkuyla alkışlarken o mütevazılığından genel kurulda duramamış ve salondan çıkmıştır. Metin Özdamarlar, Milli Şair Mehmet Akif kısaltılmıştır. Metnimiz bu şekilde. Tabii metnimizin birinci etkinliğe baktığımız zaman aşağıdaki balonların üzerinde yazan sözcükleri okuyunuz. Metinle ilişkili sözcükleri bulunduğu balonu işaretleyiniz. Burada bağımsızlık, yarışma, marş ve çalışkanlık sözcükleri metnimizle ilişkili. Şimdi soru cevap bölümü ikinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre yanıtlayınız. Milli Marş niçin önemliymiş? Tabii Milli Marş burada Milli Marş bağımsızlığımızın sembolü olması, ordumuzla halkımızın moralini yükseltmesi ve bağımsızlığımıza olan inancımızı kuvvetlendirmesi bakımından önemlidir. Bu şekilde bir cevap verebilirsiniz. Metinden ben bunu çıkardım. İkinci sorumuz, yarışma şartları halka nasıl duyurulmuş? Yarışma şartları Hakimiyet-i Milliye gazetesinde yayımlanarak halka duyuruldu. Şuradaki yayımlanmak sözcüğünü dikkat edin. Doğrusu budur. Yayımlanmaktır. M iledir. Yayınlanmak farklı bir şeydir. Üçüncü soru, yarışmaya gelen şiirler niçin beğenilmemiş? Yarışmaya gelen şiirler coşku, duygu ve bağımlılık ruhu taşımadıkları için beğenilmemişti.
Şuraya noktalı virgül koyabilirsiniz. Evet, dördüncü soruya bakalım. Hamdullah Suphi Bey niçin Mehmet Akif'in yarışmaya katılmasını istiyormuş? Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif'in daha önceden yazdığı vatan millet konulu şiirlerini biliyordur. Bu yüzden İstiklal Marşı'nı, iyi büyük olacak, İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif'in yazabileceğini düşündüğü için onun yarışmaya katılmasını istemiştir. Beşinci soru, Hamdullah Suphi Bey Mehmet Akif'i ikna etmek için ne yapmış? Mehmet Akif'in yarışmaya niçin katılmadığını öğrenen Hamdullah Suphi Bey bir mektup yazarak onun endişelerini giderip onu ikna etmiştir. Altıncı sorumuz, Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı yazma sürecinde neler yaşamış? O da metinde şöyle geçiyor. Mehmet Akif bu süreçte uyku nedir bilmez olmuştu. Yazıyor, buraya virgül, üzerini çiziyor, sonra tekrar yazıyor. Bir mısra için günlerce düşünüyordu. Meclis görüşmelerinde bile yazacağı şiire kafa yoruyordu. Evet, bu şekilde bir süreç geçirmiştir Mehmet Akif Ersoy. Ve son sorumuz, İstiklal Marşı'nın kabul edildiği gün Mehmet Akif hangi duygular içinde? İstiklal Marşı'nın kabul edildiği gün Mehmet Akif çok heyecanlıydı. Milletvekillerinin heyecanlı alkışları dolayısıyla mütevazılığından salondan dışarı çıkmıştır diyoruz. Cevabımızı bu şekilde veriyoruz. Üçüncü etkinlikte metnin konusu nedir? İstiklal Marşı'nın yazılma süreci ve kabulünden bahsediyor. Metnin konusu budur. Metnin ana fikri nedir? İstiklal Marşı'nı yazmak ancak Mehmet Akif gibi vatansever ve coşkulu bir kişinin yapabileceği bir şeydir. Nokta. Ben böyle bir ana fikir çıkardım. Dördüncü etkinlik, metinden hareketle Mehmet Akif Ersoy'un kişilik özelliklerini yazınız. Bir kere vatansever olduğunu biliyoruz. Coşkulu bir şiir yazabildiğine göre coşkulu bir insan, mütevazı bir insan. Meclisten alkışlar dolayısıyla mütevazılığından çıktığından anlıyoruz. Duygusal bir insan, aynı zamanda duygusal, titiz bir insan. Şiir yazarken yazıyor, siliyor, tekrar yazıyor. Onun için titiz bir insan ve azimli bir insan. Gerçekten günlerce uğraşıyor şiir yazmak için, azimli bir insan diye cevap verebiliriz. Beşinci etkinliğe geçtiğimizde koşul sonuç, amaç sonuç ve neden sonuç cümleleriyle ilgili bir etkinliğimiz var. Siz yazarsanız maddeler değişecek. Biliyorsunuz şuradaki SSA ekini gördüğümüz zaman burada bir koşul sonuç olup olmadığını kontrol etmekte fayda var. Siz yazarsanız maddeler değişecek. Maddelerin değişmesinin koşulu sizin yazmanız. Dolayısıyla koşul sonuç diyoruz. Para ödülü konulduğu için bütün ısrarlara rağmen yarışmaya katılmamıştı. Buradaki bütün ısrarlara rağmen yarışmaya katılmamasının sebebi para ödülünün konması. Onun için neden sonuç diyoruz. İstiklal Marşı çok beğenildiğinden 4 kez okundu. Burada da yine neden sonuç görüyoruz. Hamdullah Suphi İstiklal Marşı'nın yazması amacıyla, buraya amacıyla kelimesini getirebiliyorum, Mehmet Akif'i ikna etmeye çalıştı. Buna da amaç sonuç diyorum. Ödül kaldırılırsa yazarım dedi. Yine Mehmet Akif burada bir şart koşmuş, koşul sunmuş. Dolayısıyla bu da koşul sonuçtur. Milli Marş'ın yazılması için meclis yarışma açmıştı. Burada da yine Milli Marş'ın yazılması amacıyla meclis yarışma açmıştı demiş. Yine amaç sonuç cümlesiyle karşı karşıyayız.
Marş okunduğu sırada Mehmet Akif mahcubiyetinden mecliste kalamamıştı. Niçin mecliste kalamamıştı? Mahcubiyeti sebebiyle mecliste kalamamıştı. Dolayısıyla neden sonuç diyoruz. 6. etkinlikte Mehmet Akif Ersoy hakkında hazırladığınız grup sunumunu gerçekleştiriniz. Burada tabii ki öğretmenlerinizin rehberliğinde gruplara ayıracaksınız. Mehmet Akif Ersoy hakkında hazırladığınız grup sunumunuzu sunacaksınız. Mehmet Akif Ersoy 1873 yılında İstanbul Fatih'in Sarıgüzel semtinde dünyaya geldi. 1878 yılında 4 yaşındayken Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'ne başladı. Burada 2 yıl eğitim gördükten sonra Fatih İptidaisi'ne geçti. Aynı yıl babası ona Arapça dersleri vermeye başladı. Rüştiye'yi yani ortaokulu bitirdikten sonra dönemin gözde okullarından Mektebe-i Mülkiye'de yani Siyasal Bilgiler Fakültesi gibi düşünün bir müddet okudu. Ancak babasını kaybedince Halkalı'daki Baytar Mektebi Ali yani Veterinerlik Fakültesine parasız yatılı olarak girdi ve bu okulu birincilikle bitirdi. 1893 yılında Ziraat Bakanlığı Veterinerlik İşlerinde göreve başladı. Veterinerlik İşleri Müdür Yardımcısı olarak sürdürdüğü görevinden 1913 yılında istifa etti. Baytarlığa başladığı ilk yıllarda bile mesleğinden çok şairliği ile tanınan Mehmet Akif, öğretmenlik hayatına 1906'da Halkalı Baytar Mektebi'ne Kitabet-i Resmiye yani resmi yazışma usulü dersi hocalığı ile başladı. 1980'den sonra ise Edebiyat Fakültesi ile Darül Hilafe Medresesi'nde Osmanlı Edebiyatı hocalığında bulundu. Mehmet Akif 1920'de Burdur Milletvekili seçildi. 1921 yılında açılan Milli Marş Yarışması'na para ödülü almamak koşuluyla katılmayı kabul etti ve orduya ithaf ettiği şiiri 12 Mart 1921 günü Milli Marş olarak kabul edildi. Ödül olarak verilen 500 lirayı Hilal-i Ahmer yani bu zamanki adıyla Kızılay bünyesinde kadın ve çocuklara iş öğreten ve cepheye elbise diken Darül Mesai Vakfı'na yani iş evine bağışladı. 1923 yılında Abbas Halim Paşa'nın daveti üzerine Mısır'a gitti. 1929-1936 yılları arasında Kahire'deki Camiül Mısriye Üniversitesi'nde Türkçe öğretmenliğini yaptı. 17 Haziran 1936'da İstanbul'a dönmeye karar verdi. 27 Aralık 1936 tarihinde hayatını kaybetti ve Edirne Kapı Mezarlığı'na defnedildi. 6. etkinliği yaptıktan sonra böyle bir form karşımıza çıkıyor. Buradaki formu siz kendi grubunuzdaki arkadaşlarınızla birlikte kendi grubunuza göre dolduracaksınız. Onun için burayı geçiyorum. Ben bunların hepsine evet diye tik attım ama siz tabii ki bunu değiştirebilirsiniz. 7. etkinlikte Mehmet Akif Ersoy'un hayatı. Kısaca burada 1873 yılında biraz bunu büyütelim. Şöyle yapalım.
Evet. 1873 yılında İstanbul'da doğmuştur. Babasından Arapça dersleri almıştır. Baytarlık Mektebi'ni bitirmiştir. 1895'te İsmet Hanım'la evlenmiştir. 1920'de Burdur Milletvekiline seçilmiştir. 1921 yılında İstiklal Marşı yarışmasına katılmıştır. Yazdığı şiir mecliste büyük bir coşkuyla kabul edilmiştir. En ünlü eseri Sefahat 1924 yılında Türkiye'de basılmıştır. 1936 yılında İstanbul'da vefat etmiştir. Tarihimizdeki değerine baktığımız zaman ise Mehmet Akif tarihimize eserleriyle birçok değer katmıştır ama bunlardan en önemlisi İstiklal Marşı'dır. Eserleri Safahat, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Asım, Hakkın Sesleri, Hatıralar, Gölgeler, tabi birkaç tane daha vardır. Ben bunları yazdım. Eserlerinde işlediği konular nelerdir? Eserlerinde vatan sevgisi, kahramanlık, din sevgisi, adalet gibi konuları işlemiştir Mehmet Akif. 8. etkinliğe baktığımızda ise soru anlamı taşıyan fiillerin bulunup bulunmadığını belirleyiniz diyor. Evet, biraz küçültebiliriz burada. Evinize bu yıl taşınacak mısınız? Burada mısınız eki soru anlamı katmıştır. Dolayısıyla bunun altını çizmemiz lazım. Çorbayı sıcak içmeyi severim. Burada herhangi bir soru anlamı yok. Sizi hiç hayal kırıklığına uğratır mı? Buradaki mı mi soru ekidir yine ve soru anlamı katmıştır. Çok geç olmadan yola çıkmışlar mı? Burada da soru anlamı vardır. Evet, burada aşağıdaki fiilleri istenilen özelliklere göre çekimleyiniz. Ben tabloyu bu şekilde doldurdum. Siz de doldurabilirsiniz. Şimdiki zamanın olumsuzu sevmek fiili birinci tekil sevmiyorum. İkinci tekil sevmiyorsun. Üçüncü tekil sevmiyor. Birinci çoğul sevmiyoruz. İkinci çoğul sevmiyorsunuz. Üçüncü çoğul sevmiyorlar. Tabi burada birinci tekil, ikinci tekil bunlarda zorlanan arkadaşlara şu şekilde bir tavsiye verebilirim. Birinci tekilin yanına hemen ben yazın. İkinci tekile sen yazın. Üçüncü tekile zaten o, biz, siz ve onlar yazın. Burada bu size tabii ki daha kolaylık sağlayacaktır. Mantıklı olması açısından. Ben sevmiyorum. Sen sevmiyorsun. O sevmiyor. Biz sevmiyoruz. Siz sevmiyorsunuz. Onlar sevmiyorlar şeklinde daha kolay, en azından sağlamasını yaparsınız. Dinlemek fiilinin gereklilik kipinin sorusu. Şimdi soru olması önemli, dikkat edin. Ve gereklilik kipi meli malı. Ben dinlemeli miyim? Soru olması lazım. Sen dinlemeli misin? O dinlemeli mi? Biz dinlemeli miyiz? Siz dinlemeli misiniz? Onlar dinlemeliler mi? Okumak fiilinin geniş zamanının olumsuz sorusu. Bakın bu biraz daha zor ama yapılmayacak bir şey değil. Ben size güveniyorum her zaman gibi. Ben okumaz mıyım? Geniş zamanın olumsuzu ve sorusu. Sen okumaz mısın? O okumaz mı?
Biz okumaz mıyız? Siz okumaz mısınız? Onlar okumazlar mı? Diye burada bunu da bu şekilde doldurabiliriz. Evet, sonraki metne hazırlık çalışmasına baktığımız zaman Mimar Sinan'ın hayatı, eserleri ve kişilik özellik ilgili araştırma yapınız diyor. Burada Mimar Sinan'la ilgili biz böyle bir yazı yazdık. Mimar Sinan, Koca Sinan diye de anılan, Kanuni Sultan Süleyman dahil 3 büyük Osmanlı padişahı döneminde yaşamış dünyanın en büyük mimar ve yapı sanatçılarındandır. Mimar Sinan 1490'da Kayseri'nin Ağırnas köyünde dünyaya geldi. İstanbul'a gelişinin ardından orduya asker yetiştiren Acemi Oğlanlar Ocağı'na giren ve dülgerliği öğrenen Sinan, burada yapı işlerinde de görev alırken çağın önde gelen mimarlarının yanında çalışma fırsatını da elde etti. 1536'da Pulya seferlerinin ardından çıkılan 1538 yılındaki Moldova seferine katıldı. 1539'da Mimar Acem Ali'nin ölümü üzerine onun yerine saray baş mimarı olan Sinan, ölümüne kadar güncel devlet sisteminde Bayındırlık Bakanlığı adını almış bu görevi sürdürdü. Mimar Sinan birçoğu İstanbul'da olan 84 cami, 52 mescit, 57 medrese, 7 okul ve Darül Kurra, 22 türbe, 17 imaret ve 3 Darüşşifa, 7 su yolu kemeri, 8 köprü, 20 kervansaray, 35 köşk ve saray, 6 ambar ve mahzen, 48 hamam ve kaydı olmayanlarla beraber 350'yi aşkın yapının baş mimarlığını üstlendi. 17 Temmuz 1588'de İstanbul'da öldüğünde ardında yüzlerce mimari eser bırakan Mimar Sinan'ın beyaz taşlı sade bir yapı olan türbesi Süleymaniye Külliyesi'ndeki Haliç Duvarı'nın önündedir. Bugünkü dersimizde İstiklal Marşı'nın Kabulü metninin cevaplarını beraber inceledik. Hepinize derslerinize başarılar diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi dersler.